Allah Allah! Allah Allah! Tomris'cim çok garip. Baksana babanın doğum yeri Adana.
Ne var bunda anne?
Daha ne olsun kızım? Baban İnguş ginguş değil. Resmen, resmen Adanalı.
Saçmalama Sunacığım. Adana'nın İncirlik hava üssünde de Amerikalılar var. Şimdi onların Adana'da doğan çocukları da Adanalı mı oluyor ya?
Ben bu işten hiçbir şey anlamadım vallahi. Ama fizikçi olan sensin. Bir de şu yatak odamıza bir formül bulsan iyi olacak.
Çalışın bakayım köleler.
Öf, öf, ellerim uyuştu vallahi.
Daha 3 kişilik ördük. 81 kişilik daha örmemiz gerekiyor.
Ay.
Allah bu adamın 81 kere cezasını versin. Ne manyak adetleri varmış.
Mazhar'a 40 yılda bir zar zor bir kızı kabul ettirdik. Onun da babası manyağın önde gideni, flama taşıyanı çıktı.
Ya bak sen, burada olmayan birinin hakkında konuşmak ne ayıp. Hemen Zülfikar Bey'e cevap hakkı veriyoruz.
Ay, telefonun da tam sırası yani. Alo, buyurun. Ah, nasılsınız Zülfikar Beyciğim?
Hakkımda öyle ileri geri konuşursanız geleneklerimize göre bu işi bozarım, haberiniz olsun.
Aa, siz nasıl duydunuz?
Duyarım ben. Mesele o değil. Mesele hakkımda dedikodu yapmanız.
Ay kusura bakmayın, biz şaka yapıyorduk.
Şaka maka anlamam ben. Ceza olarak o 84 kişilik örtüyü 132 kişiye çıkaracaksınız.
Ay ne olur yapmayın, acıyın bize.
Ayrıca o koyunun şişmanlamış bir hali yok. Derhal ona kilo aldırın.
Peki emredersiniz. Ay of of of.
Nefis nefis bu otlar nefis. Benim bile yiyesim geliyor. Lan yesene salak hayvan. Senin için bu ayazda, dağda, kırda, bayırda bu kadar ot topladık.
Ay ay ay, ör ör bitmiyor işte bu. 132 kişilik dantel masa örtüsü mü olurmuş? Anlamadım ki ne iştir?
Neyse, aldığımız iplikler sayesinde bir sürü dantel örgüsü kitabımız olacak. Kestiğimiz kuponları posta kutusu 256 Sirkeci İstanbul adresine gönderdik mi? Gelsin kitaplar.
Bana bak, hele şu iş bitsin, bir daha ağzından dantel, örgü filan gibi laflar çıkarsa vallahi bir taraflarına biber sürerim, haberin olsun.
Bunları biraz rahatsız edelim bakalım. İnguş Profesörü Zülfikar Bey'in söyleyecekleri vardır herhalde.
Ay kapı, bakıver şunu. Ben kalkamıyorum, bunu bitireceğiz herhalde.
Sanki her zaman ben bakmıyorum kapıya.
Sus, konuşma fazla konuş.
Aa, neye takıldım ben şimdi?
Bakar kör, bakar kör. Yürü bak şu kapıya sakat. Salak yürümesini öğrenemedi daha.
Aa, Zülfikar Bey amca hoş geldiniz.
Merhaba, merhaba.
Merhaba, merhaba.
Kolay gelsin Menkıbe Hanım.
Aa, hoş geldiniz efendim. Safalar getirdiniz Zülfikar Beyciğim. İşte gördüğünüz gibi biz de işleri bitirmeye çalışıyoruz. <laughs>
Evet.
Olmuyor, olmuyor. Bu kuzu ancak 1-2 kilo şişmanlamış. Olmuyor. Daha çok ot yedirmeniz gerekiyor.
Aa, yediriyoruz, yediriyoruz. Hatta vitamin hapları bile veriyoruz ama bünyesi kilo yapmıyor galiba ya.
Ya hatta iştah ilacı bile içirdik ama.
Hı hı. Demek masa örtünüz bitmek üzere.
Biz bitmeden o biterse iyi.
O zaman ben de kızı verdim gitti.
Oh! Allah'ıma şükürler olsun.
Allah'ım Allah'ım, abim nihayet evleniyor ve ondan sonra da sıra bana geliyor.
İngilizistan geleneklerine göre nişan olmaksızın bir hafta sonra nikah olabilir.
Hay şen ola düğün şen ola.
Şen ola düğün, şen ola.
Boşuna sevinmeyin.
<laughs>
Profesör Zülfikar Bey'in size çok güzel bir sürprizi var.
Bizim adetlere göre düğün için gelen akrabalar düğüne kadar erkek tarafı tarafından misafir edilecek. Özellikle altını çiziyorum. Bir teki bile bu evde kalmayacak. Çünkü bu ev gerdek evi olabilir. Onun için bazı uğursuzluklar çıkabilir.
E peki ne olacak?
Bir dakika.
Anne bu adam deli.
Ay ne olur bakmayın. Ay
Bir dakika geri, ay örtü, ay örtü gitti örtü.
Bütün bu misafirler damadın annesinin evinde kalacak. Hadi hadi hadi. Gidebilirsiniz. Haydi.
Tam mutlu oldum derken yıktım bütün dünyamı.
Sus ağlama salak, çaresi yok işte. Yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik. Bir hafta dediğin nedir ki? Gözünü aç kapa, geçer bir hafta. Buyurun efendim, buyurun. Size git.
Haydi bakalım gidiyoruz. Yürüyün çocuk familiye, yürüyün hadi bakalım.
Konuşma, yürü, yürü, beni sinirlendirme. Buyurun. Ay yalnız şeye dikkat et.
Düşün önüme. Hadi, hadi yürü bakayım, yürü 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 yürü. Hadi yürü. Yürü yürü hadi bakalım yürü. Yürü acele acele acele. Hadi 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 hadi. Haydi çabuk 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 haydi haydi haydi.
Evet. Gitmeniz lazımdı çünkü bu akşam Mazharcığımla çok güzel planlarımız var.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık, Ruhsarcığım ölmemiş. El